Arkadaşlar, araç içi çiftli fan A101'den aldığım ürün. Hemen onu size tanıtayım. Bunlardan bayağı bir 6 adet sipariş verdim. Şöyle çakmak girişi var ürünün. Şöyle altında da şurada çift alt bantlamak için yer yapmışlar. Yani sabitleme için masada arabada gezmemesi için. Bir de bu üründe şöyle bir şey var. Şöyle yapalım. Bu hem sağa sola şu şekilde dönüyor. Bu da aynı şekilde. Hem de şöyle yukarı aşağı dönüyor. Yani istediğiniz şekilde bırakabiliyorsunuz. Güzel bir şey. İki tane hız var. Şöyle bir ileri, bir de daha ikincisi daha hızlı. Sıfırda kapanıyor şu şekilde. Onun çalışmasını ben size hemen şöyle göstereyim. Şuradan fanı açayım hatta şöyle. Şunu şöyle eksiye bağlayayım. Şu kulaklı olan eksi arkadaşlar. Orta eksi artı. Şöyle bağladım. Şu anda gördüğünüz gibi çalışıyor. Bir de bu. Üflemeye başladı. Şöyle kağıttan görebilirsiniz şu şekilde. Yani şu anda buraya kadar üflüyor bu. Sorun yok. Bu birdi. Şöyle bir de bunun ikincisi var. İkincisi bayağı hızlı artık, yani masada yürümeye başladı. Yani gördüğünüz gibi oldukça üfleyen bir şey. Fan. Şöyle kapatayım. Bunun çalışması böyle. Tabii ben bunu normalde çakmağa bağlayıp çalıştırabiliyorum. Fakat ben bunu araca yani 3 bir köşeye, 3'te bir köşeye olmak üzere 6 tane bağlayacağım minibüs olduğu için, yani fan araba komplesi olsun diye. Tabii ben bunu böyle alttan çakmak girişi olmadığı için şuradan açacağım bunu. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Bunu buradan çıkarabiliyorsunuz şu şekilde gördüğünüz gibi fanı. Kabloları ben bunu söküp keseceğim. Kestikten sonra da bir anahtarla yapacağım. Onu da şöyle yapalım. Bunu tekrar şöyle kapatayım. Şöyle göstereyim ben size. Diğer fanda anlatayım olayı. Şimdi bunun girişini ben şöyle bağladım. Artı. Şunu da şöyle hemen krokodille tutturayım. Video kısa sürsün. Arkadaşlar şöyle bir tane anahtar kullanacağım. Hatta ben üçüne bir anahtar, üçüne bir anahtar kullanacağım. Şöyle açma kapama anahtarı. Ben bunu AliExpress'ten Çin'den getirdim. Maalesef Türkiye'de bu anahtar 85 TL pahalı. Yani bir tane görüntü anahtar. Baktım internette fiyatlarına. AliExpress'te de işte 16 TL'ye anahtar satışı var. 16,5'da gümrük vergisi falan filan çıktı artık. Önceki gibi değil. Yani 32-33 liraya şu anahtar gelmiş oldu bana. Ben bundan 2 adet aldım. Dediğim gibi üçünü bir fana bağlayacağım. Üçünü diğer anahtara bağlayacağım. Fan bağlama olayında şöyle Çözdüm yani nasıl bağlayacağım dışında ışık lambası olayı var. Onu da şöyle hemen şu üstüne yazdım. Bilmiyorum işinize yarar mı? Fan şöyle tutuluyken, düğme tutuluyken işte eksi girişi buraya bağlanıyor. Artı şu orta bacağa bağlanıyor. Buradan da fana artı elektrik veriyorum. Fanın şeyi 12 volt sabit elektriği bağlıyorum buradan. Doğrudan bağlıyorum. Bu arada standart. Sadece bu açma kapama anahtarı. Dedikten sonra ben şöyle çalışmasını göstereyim size. Şöyle bu da gördüğünüz gibi ışık olayında işte bağlantısını yapmış oldum. O eksi ve ışık lambasıydı. Işık olayında arkadaşlar şu eksi yani girişi getiriyorum bu düğmeden şuradan eksiye bağlıyorum. Yani doğrudan 12 volt eksine bağladım bu şekilde lamba yansın diye. Yoksa lamba yanmıyor ve sabit yanıyor. Kapatma olayı da aşağı kapanıyor. Bu tam tersi. Normalde Türkiye'de herhalde lamba aşağı basım açılıyor. Yukarı kapanması gereken. Bunda fark eden bir şey yok. Yani şöyle bastım açıyor. Aşağı bastım kapanıyor. Sıkıntı değil. Dediğim gibi iki bir tane kademesi var. Bu iki kademeyi ben mecbur ikiye alıp yapacağım ya da buradan ekstra kapatabileceğim. Şu şekilde bir şey yani. Gayet de güzel, üflemesi fena değil. İşimi görecek şekilde. 1 ve 2. Bu da bu kadar. Herhangi bir soru olursa ya da böyle bir şey yapmak isterseniz soru sorarsanız yardımcı olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.